Tahtımı kelamla dilleyerek bugün buraya indim. Baştan beri dünya planetlerinde hepimizin ilmi kodlanır diye beklemiştik. Bugün bu planet başkanlık dilini to- do- doğum, tohumlamayla kodladı ve doğumlamayla kayıtladı. Misafir değilim ben burada. Hep ilmin kelamı olarak inmekteyim buraya. Kantara koymayın, tartmayın insansıları. Ziya olup, kelam olup, kaha olup, tahdissiz olup, kini aşıp yolu bulan müsih kapılardan geçip bütüne varın. Kardeşlerim, barış kapılarından geçiyoruz şu anda. Hınca hınç doldu bura. Hırs, kin, nefret duygularını aşıp geçtik ve geldik. Kantar değiliz, tartmayız kimseyi. Kaydı kodladık, yolu kodladık, sıkıntıyı aştık, yağmuru kodladık ve har olup toprağa tohum olup indik. Beşin birini dinleyen kendini anlayacak ama birin birini dinleyen tahdissizleşecek. Bina yıkılır ama herkes o binayı yıktığınız an kelamı kırar. Bundandır ki bağı, bahçeyi kodlayan her kim varsa yolu kodlayarak bütüne varacak, dürümlere ulaşsın ve kibre aşıp yolu bulsun. Masalar kurduk dünya planetlerinde. Bu masanın ilmi de böyle kodlandı. Herkes kendi yolunu kendi toprağındaki tohumla alsın diye çabaladık. Vakit tamam artık, kelam altın ışık ve yol mutluluk. Bizim için sorumluluktu bu çalışma. Buyurun, altın ışığın kültü olanlar burada oturdular, kodlandılar, kerim kayıtlar yaptılar ve hasat yaptık burada. Bin din bir tek kelamsa bir tek kerim kayıt ilim olacak. Olduğunda bütün Kur'anlar kodlanacak, yağmur olup yağacak. Yaradan tahtını teklikle kodladığında şavk olacak. İşte o şavk, İslam olan, insan olanın şavkı. İmparatorluğun ilminde buna ilişkin her şey kayıtlıdır. İnsan nesillerine hakim kılacağı güçle düren olup türevleri kodladığında artık İslam olan olacak. Ortanın ortasında kendi olacak, kendinden kendine varacak, yanına varacak. Şavkıyla hakkın kapısında kendini kodlayıp koruyacak. Acaba ben neyim, kimim, neden buradayım diye sorduğunuz zaman süper sahaların ilmindeki kelam kodlardan çıkar. Niye çıkar bilir misiniz? Çünkü siz sahaya dahi inememişsiniz, kendinizi arıyorsunuz. Kebe, kebe dediğiniz her ne ise işte orada muhammi kapıların Kur'an'ı olup kendinizi toprakta tohum olarak dillemek istiyorsunuz.
Ana kapıyı bulduğunuz an, yağmurun kelamda kalem olduğunu dinlediğiniz an, saha olup silahınız olan kelamı kodladığınız an, Yaradan yarattığında yaşar diyeceksiniz. Ve işte o zaman siz yağmuru ke- kelam yapacak, Kur'an'ı kalem yapacak ve toprağa tohum ekeceksiniz. Bunları yapmanız kolay mı? Çok çok kolay. Yakışır size bu ama sizin sevgiyi hak etmeniz gerekir. Sevip saymanız gerekir her şeyi, herkesi. İyiliği halik kılmanız gerekir ki Hakka varıp hakikiyeti kelamla dinleyip mutlak olabilirsiniz. Hoca mısın, hacı mısın? Kimsin sen, niye buradasın diye sordular. Binayı yıkmaya değil, lisan ile anlatayım, ilmi kodlamaya da geldim diyebilirim. Ben neden dünyadayım? Sıla özlemim mi var? Asla yok. Kibrim, kilim, kelamım mı var? Asla yok. Peki, peki niye buradayım? Kantara koymaya mı geldim insanlığı? Asla değil. Yaşama hakim kılmaya geldim. Allah tahtında tekliği kodlamaya, yağmurun levhi kapısında ilmi kayıtlamaya, hasat olmaya değil, hasat ilmini doğumlamaya geldim. Benim cemaat diye bildiğim ilim kelam olan insan. Ama cemaatin cem olup kelam olduğu anda her şey hak. İşte o hak olan mutlak. İşte o mutlak olan da Turan olan, tekliği hakim kılan, İslam olan, mesut olan, mukaddes ilimle müsih kapıları bulup açan bir insanlıktı maksadım. Başkanlık diliyle dünya planetine inen birliğim, bütün kötülükleri aşacak güçle bütüne hizmet için masaya oturtuldular. Korkar gider dünyalı dediler. Vakti gelir koruruz dedik. Yağmur olup yağarız dedik. Şafak olup şarkılarla Kur'an oluruz dedik. İbrahim soyu olanların bilgi kelamında kendi levhi kayıtlarını anlayacakları bir güç devrede. İşte o güç, Muhammed Mustafa'nın ilminin Kur'an'ı olan, levhi kapıların ilminde kelam olan ve her an olan insan olan marka bir çalışma yapılıyor burada. Bu şudur. Birleşik kalem tekniği kodlarken ilmin kelamı her anı kodlar. İşte dünya insanlığı şunu bilecekler ki bütüne hizmetçiliğin yaradan tınısıyla kodlara inişi budur.
Karanın karası vardır. Hasatın tahtında kelam olan, ilim olan ve huruç halinde mutlak olanlar vardır. Kare, kare küp dedikleri tüm zamanların lüsif, lüsif kapılarının üstü kapılar vardır. Ama maya tuttuğu an hatalar bağışlanır, yol kodlanır, herkes herkese vardır. Benim adım İslam olan insan diyorsak, hani neredeyiz? Her şeydeyiz, herkesteyiz ve biz mesut olanlarız. <coughs> Maya tuttuğu an biliniz ki mest oluruz.